Dijital televizyon yayıncılığının lider markası Digiturk'le televizyon sektörünün dünya lideri Samsung, Türkiye'de ilk defa Samsung UHD Gate by Digiturk Play servisiyle 4K içeriklerini Samsung UHD televizyonlar üzerinden kullanıcılarla buluşturuyor. Digiturk IT Genel Müdür Yardımcısı Hatice Memi Güven bu işbirliği çerçevesinde 2016 yılı başında Lig TV'de haftada bir maçı 4K kalitesiyle yayınlayacağının müjdesini verdi.
UHD Digiturk Play uygulamasından İSTV'nin çektiği yayınları, hazırladığı programları 4K kalitesinde, Ultra HD kalitesinde izliyor oluyorlar arkadaşlarımız. Yayının teknolojisi Digiturk'e ve Digiturk ekiple %100 Türk ekiplerine ait. Çok ciddi bir geliştirme altyapısı kullandık burada. Bu altyapıyla beraber ADSL'den dahi 4K'yı izleyebileceğiniz bir teknolojiyi Samsung aracılığıyla izleyebiliyorsunuz. 4K ilk konuşulmaya başlandığında televizyonun çok uzağında olmak, çok yakında olmak gibi tartışmalar gündemdeydi. Ne kadar mesafeden 4K'yı seyredeceğiz? Bugün o tartışmalar yerini ne kadar yakından ya da uzaktan izlerseniz izleyin, en ayrıntısına kadar görebileceğiniz şekli değişti. Yani isterseniz uzaktan çok daha büyük ekranlarda çok daha büyük bir çözünürlükle görüntü alabiliyorsunuz. İsterseniz yakından çok daha büyük ayrıntıyı görebileceğiniz rezolüsyonda, çözünürlükte olduğu için yakından da izleyebiliyorsunuz. O tartışma yerini bu görüntünün her mesafeden izlenebileceği haline geldi. Onun için futbol maçlarında bunu çok daha canlı hissedebileceksiniz. Çünkü çok hareketli görüntü. O kadar hareketli olduğu için izleme kalitenizi de sanki maça gitmişsiniz de orada izliyormuşsunuzcasına izleyebileceksiniz diyebiliriz.
Samsung Electronics Türkiye Tüketici Elektroniği Direktörü Hüseyin Erel, 4K yayın konusunda büyük aşama kaydettiklerini söyledi.
Digiturk'le beraber çok önemli bir kapı açtığımızı düşünüyoruz. Biz UHD Gate diyoruz, UHD kapısı diyoruz. Onunla beraber şu anda içerik olarak oldukça zayıf bir içerik var. Baktığımızda UHD televizyon olan tüketicilerimiz bunları seyredemiyorlardı. Digiturk Play uygulaması ile beraber online üzerinden, online içerikle onlarca belgesele, yine global stüdyolarda hazırlanmış 4K UHD içeriklere ulaşmaları mümkün olacak.